Sen? Sen sekiz öldürmüşsün. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Arsenal oynuyoruz. Yanımda babam var. Bu sefer mavi olacağız. Tamam mı? Bu sefer mavi olacağız.
Mavi mi olacağız?
Hı hı, mavi.
Tamam. Bastım maviye.
Aha!
Evet şimdi taban tabancayla başladık.
<laughs> Evet, tabancayla başladık.
Normal mi?
Evet, durmadan kendinden değişiyor zaten.
Ha biz ma maviyiz. Kırmızılara vuruyoruz.
Kırmızı, kırmızı. Aa, ben bir kişi vurdum. Ya, iki kişi vurdum. Baba sen bir kişi vurmuşsun.
Evet.
Ben de bir kişi vurdum. Ay pardon, iki kişi vurdum. Ya benim önüme adam çıkmadı. Ah. Aa, kaçtı. Adam kaçtı ya. Korkuyor. <laughs> Benden korkuyor arkadaşlar ya. Hmm, Allah Allah Allah. Oo, iyi gittim, tamam. Baba ben öldürdüm bayağı. Ben nasıl... Baba sen gerçekten öldürdün. Nasıl yapabilir yani? <laughs> Şuraya çıkmam lazım. Oradan pusu yapacağım. Pusu mu deniliyordu? Baba bana pusu mu deniliyordu? Hmm.
Tabancadan başka silah alamıyor muyuz?
Geliyor kendinden.
Bana tabanca var sadece.
Ya yani yine ya on yedi tane öldürdü, yendi. Bu kadar kısa olmasaydı. Yine mavi oluyoruz. Mavi en sevdiğim. Oo, farklı bir harita.
Ya.
Aa, kanalizasyon. Kanalizasyondayım baba.
Ben de.
Ama nereden geldi kardan adam?
Oo, adam arkamdan gelmiş.
Aa, <laughs> İnemiyorum.
Ya vuramıyorum ya.
İndim.
Onlarda pompalı var, bende tabanca var.
Bende de pompalı var.
Ben alamadım. Nasıl alacağım?
Ya kendinden geliyor. Herkese farklı geliyor galiba. Bak Q'ya basarsan şey oluyor, bıçağa geçiyorsun. Ve bıçakla daha hızlı koşuyor.
Ka- en iyi oynayan burada Kardan Adam. Kardan Adam en iyi oynayan dedim ama.
No! God, please, no! No!
Yine en iyi oynayan çıktı. Beni öldürdü. A, a, ama hep aynı kişi yeniyor. Bıktım ben ya. Bir tane bir kere oynadığımızda arkadaşlar, ben oynadığımda o kadar fazla bekledik ki seksen bir tanesi yetmiş beş tane falan vurdu. Gerçekten oraya, oraya kadar gitti. Burada on yedi oldu ya. Nasıl olabilir? Şaşırıyorum. Ya adam çıkmıyor. Onların başlangıç yerine gitmem lazım herhalde. Çok mantıklı. Ama onlar anlamadım.
O arabayla ezdi beni.
Öyle, öyle bir şey vardı. Beni de bir kere ezmişti. Ölmüştüm onun yüzünden. Ya! Of. Baba sen sende hala tabanca mı var?
Hala tabanca var ya. Ben bunu çözemedim.
<laughs> Bazen hep bıçak oluyor biliyor musun? Bıçaktan çıkamıyorsun. Ben de öyle olmuş bir kere.
Vurdum adamın silahını. Ha, ha.
Ya!
Vurdum adamın silahını aldım.
Ya siz gördünüz mü arkadaşlar? Bir anda geldi. Baba biraz
Hadi be.
ee, ne deniyor?
İyi.
Baba bir kişi öldürmüşsün. Ben kaç kişi? Ben altı kişi. Çünkü önceden bir kişi ölüyor.
Nasıl ölmezsin ya? Ha, dürbünlü silah geldi.
Ya! A F K gibi sanki.
Ya nereden vuruyorsun beni ya?
Pusu kurdum. Ha o seni vuracağına ben vurdum biliyor musun? Sana vurdum.
Oo, araba yanından.
<gasps> Araba ezdi yine ya <laughs> beni de.
Hadi be.
Araba ezdi. Tren değilmiş, arabaymış. Çok hızlı geliyor. Aa, araba geldik. Bir anda böyle fıt diye öyle geliyor ölüyor.
Ne oldu? Bitti mi oyun?
<laughs> Bitmedi. Ee. Ama ben de bayağı öldürdüm baba. <laughs>
Sen kaç tane öldürdün? yedi mi?
Ben on, on yedi. E neden on yedi biliyor musun?
on sekiz.
on sekiz değil. E, başlangıçta zaten bir tane veriyor.
Oo, sen çok öldürmüşsün.
Direkt bir tane veriyor. O yüzden direkt on, mesela on altı yaptım atıyorum. on beş sayılıyor.
Ya düşman mı olduk şimdi?
Evet, şöyle seni hep seni hep öldürdüm. <laughs> Ya.
Aa, düştüm. Uçurumdan düştüm.
Düşmanımsın baba. Düşmanımsın.
Düşman baba. Baba sen <laughs> sen kırmızı mısın? Düşman baba.
Dört tane ayrı ayrı takım var şimdi.
Evet, bu sefer dört tane ayrı ayrı takım. Baba. Düşman baba. Öldün mü?
Öldüm.
Ben öldürdüm galiba o kişiyi.
Sen hangi takımsın, sarı mı?
<clears throat> Ben sarıyım, evet.
Sniper hiç kullanamıyorum ya.
Ya tam bir vuracaktım, bana vurdu. Ben dört kişi öldürdüm. <laughs>
Hadi be.
Ben seni hiç öldürdüm mü acaba ben?
Bilmiyorum ki. Ha, bizim adammış bu. Bizim adamı vurmaya çalışıyorum ya.
<laughs>
Vurmam lan vurmam geri oldu.
Sen de olabilirsin de. Öldürdüğüm az önce. Kardan adam vurdu bana. Nereden geldi kardan adam? Kardan adam yeşil takım değildi ki. Bir anda yeşil almış. Aa!
Daha kaç defa vuracağım seni?
Ben miydim o?
Sarı mıydın sen?
Ben sarıyım. Evet, aa, sen beni vurmaya çalıştın. Bu bin kere <laughs> vuruyorsun.
Hadi be.
Ben hep on altı falan oluyor.
Ya tabanca var bende. Otomatik silah yok ki.
Hep tabanca mı oluyor?
Yo, şimdi değişti de o tabancaya geldi.
Hmm. Adam gelmiyor. Biri var. Biri var pardon. Biri yok.
Sen on yedi tane vurmuşsun be, helal olsun.
on altı denir ona. Mavi oldum bile. Aa, kırmızı olmuş.
Ben de mavi oldum. Oh be, girebildim sonunda.
O zaman iyi. Çok sinirlendim. Leşimi çaldılar.
Bok düştü.
Ya ben düşman kim anlayamıyorum. Üç tane vurmuşsun bile. Ne zaman vurdun?
Şimdi. Buluyorum çünkü ben. Aa, seni gördüm baba. Ama. Headshot. Çok iyi oynuyor bu kız. Oynuyor dedim, çok iyi oynuyor dedim, vurdum ya. Nasıl bir şey ya? En sevdiğim silah. Dürbünü açamadım. Direkt vurdum. Şu an duvara vurasım geldi. <laughs>
Ben oyuna konsantre olmuş durumdayım şu anda. Ya yine tabancaya geldik ya.
Espri değildi aslında. Kendim sandım. Bana dedim sandım. <laughs> Abi yani de öldün ya.
Kim, kim kazandı?
Bayağı öldürmüş. Ben on yedi öldürdüm. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.